Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bugün sizlerle sadece yanımda Yağmurcuk var.
Merhaba.
Cuk.
Çıkma.
<laughs> Küçük Yağmurcuk yani. Onu demek istiyorum.
Selim Saatçı kaç. Daha söyleyemiyor arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bugün Amongus oynuyoruz.
Ay ben sesimi kısmadım.
Sesini kıssana. Ve arkadaşlar Among Us'a başlıyoruz.
Hadi bakalım.
İnşallah imposter olurum. Yağmurla imposter olurum. Çok güzel olur imposter olursam.
Arkadaşlar ne var?
E, söylersiniz siz. Yağmur göstermek yok. Bekle ben de şuraya geçeyim.
Ya sesimi duyurmak istiyorum.
Ve arkadaşlar başlıyoruz. Bakalım imposter mıyım görürsünüz.
Gençler gelin burada yiyin hadi.
<gasps>
Ne oldu?
Selim gel oğlum.
Pembeli gözümün önünde hayalet oldu.
Yağmur oturun kızım, ben şurayı bir toplayayım.
Reportlama ne?
Ya Yağmur o hayır, reportlama
Bekle koşuyorum şu an.
Selim gel.
olmuyor.
Şunu şuraya koyalım anneciğim.
Acil durum bekle. Tamam sen de değilsin o zaman imposter.
Hadi yiyin birlikte.
Ha?
Ben de değilim imposter, sen de değilsin.
Evet.
Ee. <laughs> Hayır yapın şunu ya.
Hah yaptılar.
Bastım. Gel.
Hadi bakalım. Başladık.
Pembeli mi?
Hı hı.
Açık pembe mi koyu pembe?
Of of.
Açık. Bak yazdın mı? Neydi bu pembiş? Ne yapıyorsun sen? Imposter.
Hayır.
Ee, ne ya? <laughs>
Bye bye.
Bana pembeyi vermiş.
Köylü. Köylüyse yok artık Selim. Ah.
Hay. Ya beyazlı git. Aha beyaz orada burada.
Help me. Help me.
Ay beyazlı beni takip ediyor. Ölürsem beyazlıdandır.
Ya.
Yağmur, videoda seninle ilgili bir şey yazsam kızar mısın?
Hayır.
Ölü Yağmur'u yaz, yazacaktım da.
Hayır kızarım tabii.
Yağmur bak.
Aha. Ay. Aha senin. Dit. Dit pisimi bırak. Senin astım. Ben bugün pilav yedim. Ben bugün pilav yedim.
Onu duydum.
Tim Tam Tom. Arkadaşlar benim adım Sun Sabır değil.
Sen ne yedin?
<laughs> Ben bugün pilav yedim.
Sen bugün ne yedin?
Ben bugün pilav yedim.
Arkadaşlar Yağmur imposter.
Ne? Aynen aynen. Bunlar kimmiş be? Ne?
Arkadaşlar şimdi girip gelelim. Arkadaşlar giriyoruz.
Ay.
Hadi imposter olayım. Like like like. Like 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 like.
Like like like. Like like like.
Like like. Yağmur'la benim olmam için like.
Like like like. Like. Like like like.
Like like. Like like like.
Sesini azıcıkları kapatabilir miyiz? Seni mi? Seni mi?
Şu görevi yaptım. Belki de yalan söylüyorumdur. Yağmur imposter çıkıyormuş.
Yavrularım ölmemiş. Anam! Yeşilli. Anam! Kahverengili. Kahverengili. Oradan geçiyordu. Yazdığım kişiye be arkadaşlar.
Bakalım kim yazdı? Hmm.
Hatta yanımda birisi de vardı. Beraber gördük. Öldürdü kaçtı. Hemen ona vereceğim.
Yağmur sana diyorlar.
Aynen.
Ben de sana inanıyorum.
Ya ben dedim ya. Gözümüzün önünde kaçtı birisi ya. O kaçtı.
Kim morluyor?
Benim yanımda birisi vardı. Yeşilli mi meşilli mi? Ya ben... Kaç Yağmur.
Yağmur şimdi pıçıklayasım geldi. Imposter olsaydım tabii yapardım.
<laughs> Dedim ya. Hatta ilk önce seni öldürürüm. <laughs> Aha. Selamünaleyküm. Ben Tefo Paşa.
Pıçıklayacağım.
<laughs> Aynen. Aa! Geliyor kahverengi galiba. Bakayım bir yapılıyor.
Ya Yağmur sana bir telefonuna bakabilir miyim? Heh, buradaymışsın.
Ya.
Ha köylü. Yağmur kaç. Yağmur.
Yanımızda. <laughs> Yanımızda. Gel. Ben team tam topum. Nasıl ya? Bak ben biliyordum kahverenginin olduğunu. Hatta yeşil de yanımda var.
Hay Allah.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar başladık. İnşallah imposter olurum. Yağmur'la ben oluruz inşallah. Imposter herkesi yok eder. Köylüsün sen.
Nerede biliyor?
Mavi ışık yandı.
Hayır göster. Göstermelisin.
Hayır ben tahmin ettim.
Hayır.
Tahmin ettim.
Aynen.
Oha.
Oha ne alaka? Bir tane öyle kefi var.
Ne alaka? Arkadaşlar inşallah imposter olurum. Köylüsün.
Aa.
Impostersın.
<laughs>
<laughs> Yağmur bak. Yağmur gelir misin? Yağmur gelir misin?
Gelirim tabii ki.
Gel buraya.
Neredesin?
Buradayım.
Heh, gel.
Gel.
Engineer'sın ve oraya gidebiliyoruz. Selim Engineer.
Ben Tenginer. Şimdi ben seni pıçıklamaz mıyım?
Aynen, aynen, aynen.
Pıçıklıyormuş.
Görevimizi de yaptık.
Pıçıklıyormuş dermişim.
<laughs>
Hadi bakalım.
Aha, sarı git.
Gözümün önünde birisi ventten geliyormuş buraya.
Lan!
Öldü mü? Nerede öldün?
Grili beni öldürdü ve kaçıyor. Grili bak şu. Bak göstereyim mi?
Hı hı.
Nerede, nerede, nerede? Nerede bu şu grili? Heh. Yok.
Şimdi ben seni...
<laughs> Arkadaşlar Dolunay çok güzel gözüküyor.
Şimdi hızlıca yazayım.
Sen hala yazmadın. Benim herkes oy verdi.
Bye bye. Aa!
Ne oldu lan, ne var ya?
Köylü.
Nasıl köylü? Beni öldürdü.
Dönüşüp öldürmüş.
Tamam o zaman sen impostor değilsin. Mavi de değildir. O zaman sarılıdan. Ben sarılıyı takip edeceğim. Hemen hemen koyayım. Sarılı bir şey yapmıyor, geç. Aha, turunculuyu takip edeceğim. Turuncu, turuncu. Turuncu, turuncu. Turuncu. Ay.
Sarılı imposter.
Ne alaka?
O benim. Hı. Mikbarder çıktı. Ha. O ölen kişi. Ben de doğan kişi zannettim.
O öldü ya. Ha. Turunculuğu evet diyorlar.
Odada kilitlendim turunculuyla.
Ne?
O beni hiç öldürmedi. Odada kilitliydim ben. Tamam mı? Onunla kaldık odada.
Belki süresi vardır.
O da beni öldürmedi. Bak biliyordum köylü çıktığını.
Tamam o zaman turunculu. <gasps> Sen hemen basmazsın. Hem biriniz ölüyorsa hepiniz gidiyorsunuz.
Ya kaçın. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz.
Ben sarılıyı takip edeceğim.
Hep,
Ben sarılıdan şüphelenmiyorum.
hepimiz birimiz.
Oh! Selim sarı dönüştü.
Sırlı mı?
Evet. Hayır, sarılı değil, diğeri.
Sarılı. Ay mavi.
Sana dönüştü, şu an gidiyor.
Nerede?
Aa bak. <laughs>
<laughs>
Yaz. Sarılı dönüşmedi ama. Bunun bir X dönüştü.
Aynen benim.
Aynen.
Aa bana bana inandı. Ölüyorsun canım.
Ne oldu?
Hadi. Ağla bebeğim. Biz oylamayı bitirip gel. Ay.
Ağlama. Bir de bana şey griliye dönüş. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Bye bye.
Gel oraya.
Bu kadar uğraş. Arkadaşlar bakın ben kurdum. Ya bye bye. Arkadaşlar giriyoruz.
Hepsini bıyak. Senin bana bir tutak.
Impostor çıkıyor musun lütfen?
Seti do.
Lütfen. Şöyle.
Yok.
Yağmur sen de göster.
Al köylüyüm sen de köylü.
Hii.
Sen o be o be.
Oğlum beni öldürürsen.
Mavili görev yapıyorum. Tamam mavili.
Belki yalancı.
Aha.
Test yapıyorum sarılığıyla.
Git. Git pisimi bıyak.
Neyse.
Sen mi öldürdün? Kim öldürdü? Ya söyle.
<laughs> Ee, şu an unut. Ha sarılı.
Ay Ali kefir diyorum ya. Hangi sarılı, bu mu bu mu?
Koy. Normal sarılı.
Ha, bu mu?
Hayır. Hadi terbiyesiz. Ama kahverengi olarak çıktı o. Hadi Yağmur.
Monkey. Tim Tim Tam Tom değil. Monkey. Tim Tam Tom. Tim Tam Tom değil ya. Bum Bris.
Eğer o çıkmazsa kahve. Ya.
Sabır ver. Ha. Dövmek istiyorum, dövmek. Ya o ya.
Arkadaşlar. Ağladık biz. Bak ya. Biliyordum.
Kim öldüyse kaybediyor.
Bak. Yağmur, yağmura gıcık kapmamak için hızlıca redi seçiyorum.
Niye, ne oldu?
Bas, başlatıyorum. Herkes geliyor. Ufaklıklar bu.
Lan bassana.
Basıyorum. Ve oyun başlıyor. İnşallah imposter çıkarım. Lütfen. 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 Ya ooo! Ya. <laughs> Gel buraya.
Help me arkadaşlar, help me. Help me.
Bir bir.
Ya!
<laughs> Öldün sen.
O üç kişi kaldınız.
Bir tanesi im- imposter arkadaşım. Merhaba.
Yeşilliği öldürürsen kazanıyorsun.
Bye bye. Bye bye. Otis Otis. Yağmur ağlıyor mu? Hiç imposter alamadın aramızdan. Bunlar da aç gözlüler. <laughs> Hadi polis. Yağmur gösterelim mi bu sefer? <gasps> Imposter.
Ne?
Köylü.
Ya ama ya sen niye bana bakıyorsun? Ben sana bakamıyorum ya.
Ben de ben de köylüyüm.
Öf. Oynamayacağım seninle ya.
Ağladık. Ağlama Yağmur, her zaman ağlamak başı.
Ne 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 ne. Bakın.
Merhaba. Benden ışınlandın ama değilsin imposter. Merhaba. Öldürmezsin beni değil mi?
Ah, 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 mavili, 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 mavili. Mavili. Şu.
O çok şanslı. Benimle de imposter çıktı. Değil mi Yağmur?
Oha diyorlar. Ağlama mavi.
Koyu mu?
Gitti. Benim önümde birisini öldürdü. Ondan sonra başkasına dönüşmüş. Başkasına dönüştükten sonra kendi haline dönüştü.
Yağmur belki. Oha.
Bu da sana vermiş.
Impostermış. Bay bay bebek. Yağmur'a gıcıklığa kapıldı. Gıcık gelmiş gelmiş Yağmur'u dıgıklamış. Sus bakalım. Şu an senin sıran değil. Kültürel videomuzu çekiyoruz. Videomuzda konuşmak yasak. İnşallah imposter çıkarım. Yağmur oyun başladı. Köylü.
Sen de köylüsün bu arada.
Yes. Güzel o yakalası bizi dinler.
Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Seni öldüreceğim.
Senden öldür. Öldür, öldür. Öldür.
Birisi ventten ışınlandı.
Nerede?
Koyu mavili imposter.
Ay ay ya. Evet arkadaşlar ben böyle oraya nasıl hızlıca gidebiliyorum söyler misin?
Şimdi arkadaşlar koyu mavili ventten ışınlandı.
Arkadaşlar bunun fikri yok herhalde. Arkadaşlar buna zeka verin yorumlarda.
Ya sus bakalım. Yağmur zeka verin.
Arkadaşlar aynen. Arkadaşlar siz kaçıncı sınıfsınız? Yorumlara yazar mısınız? Bu üçüncü sınıf.
Üç. Bu da birinci sınıf.
Aynen ben altıncı sınıfım valla.
E, altıncı sınıf.
Arkadaşlar bu video izleyenlere hepsinden büyük. <laughs> Ay, kimin varsa.
Ben göstermem sana.
Ben seninkini gördüm ki masumsun sen.
Sen de göster. Gördüm.
Sen de bana masum dedin.
Ah!
Ne?
Yağmur göstersene.
Ha. Sen ne olmuş? Ne olmuş orada söyler misin?
Gösterir misin?
Söyler misin ne olmuş? Çık.
Ya Yağmur ben seni öldüreceğim.
Kaç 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 kaç.
Hadi geliyorum. Seni as, astım şuraya. Bu öldürüyormuş bizi.
Şimdi iki kişi değil.
Bay bay bebek.
Bye bye bebek. Bye bye bebek. Git. Git peşimi bırak. Senin açtığın money bitecek. Git. Git olsun ten ten sana. bin dokuz yüz yedi. bin dokuz yüz yedi. otuz altı. Selim, Selim ne yapıyorsun lan?
Hı, birisi ventten ışınlandı yine. Yağmur sen mi ventten ışınlandın?
Bunun tadı biraz kötüymüş. Bak.
Birisi ventten ışınlanıp duruyor. Şimdi
Ben geliyorum.
Yağmur birisini öldürüp gelince. Ya arkadaşlar, birisi galiba hayalet olup her yerden, her ventten ışınlanıyor. Hani oh my god. İnşallah şimdi kazanmazlar. Aha. Lütfen beni öldürme. Lütfen beni öldürme. Ah! Ah! Arkadaşlar. Vent attı. Basacağım arkadaşlar. İnşallah öldürmez bu da beni. Basıyorum. üç, iki, bir, bas.
<laughs> Niye bastı şimdi?
Yağmur. Açık mavili gözümün önünde. Yok ben bunu sevmiyorum. Açık mavili gözümün önünde ventten ışınlandı.
üç, iki, bir, bas. Yapıyor.
Niye sevmiyorum bunu?
İşte.
Şeyinde parçacıklar var diyorum. Yok bak.
Yağmur ona oy ver. Gözümün önünde ventten ışınlandı.
Koyu mavili yok ki ha.
Açık mavi. Herkes bana oy veriyormuş. Dermiş. Ağlama bebek, ağlama.
Bu da bana vermiş.
Değilse yuh diyeceğim.
Ne?
Yuh. Sarılı ebeymiş. Yağmur help me. Yağmur kaç. Yağmur. <laughs> Yağmur.
Yanına gideyim mi?
Hayır. Heh.
Zaten yazmaya gerek yok.
Hı hı.
Yazarsan öküz.
Ya oğlum ama o sarılı mıydı? Sarılı mı impostordu ya? Niye sadece bizi bıraktı o zaman? Hadi oğlum. Gel.
Bu da sana vermiş.
Ben impostordum.
Yağmur beş dakikaya çıkarız. Ana bu ne yanıyor ya burada.
Ya hayır.
Elif teyze.
Selim.
Çıkmayın.
Kuşum onu eve eve götür onu yemiyorsan.
Arkadaşlar like. Yine girelim.
Yani sen sen ye onu yani.
Selim sen ye.
Selim yemiyor.
Niye?
Ay, kumandayla şeyi kapatıyorum ben.
Bu arada çok sıcak.
Hemen girmedim ki.
O çikolata da erimesin.
Ah.
Elif şunu da şöyle kaldıralım.
Köylü. Arkadaşlar like atın, abone olun, yorum yapın.
Selim, heh, onu diyecektim.
Paylaşın. Hoşça kalın ve bay bay.
Şimdi şey